Herkese merhaba. Bugün size esneklik potansiyel enerjisi yani yay potansiyel enerjisi ile ilgili soru çözümü yapacağım arkadaşlar. Baktığımda 11. sınıflar için konuşuyorum. Genellikle bu konuda biraz problem yaşıyorsunuz. Oysa ki hani nerede takılıyorsunuz, nerede hata yapıyorsunuz? Gerçekten bunu anlamakta bazen zorlanıyorum. Ama sanıyorum yaydaki uzama miktarı soruda verilmediği zaman F eşit K çarpı X'i kullanarak uzama miktarını elde ettikten sonra enerjiyi hesaplamayı düşünmüyorsunuz. Yani X'i bulmayı bilmiyorsunuz gibi geldi bana. O da biraz şundan olabilir. Denge konusu mesela daha ileride bir konu olduğu için, enerjiden daha sonra olduğu için bu aklınıza gelmiyor olabilir. Şimdi başlayalım sorulara birlikte. Bakın, X ve Y cisimleri şekildeki konumda iken yaylardaki uzama miktarlarının oranı nedir? Şimdi bu soruda enerji sorulmamış, uzamaları karşılaştırmanız istenmiş. Şunu hepiniz biliyorsunuzdur. Bir yaydaki kuvvet, geri çağırıcı kuvvet, yay sabitiyle ve yaydaki uzama veya sıkışma miktarıyla nasıl orantılıydı? Doğru orantılıydı. Peki, mesela bu sistem dengede ise ki bunu vermiş, aşağı doğru yaya ne etki ediyor? Cismin ağırlığı etki ediyor, değil mi? Daha doğrusu cisme etki eden kuvvettir bu. O zaman yay da cismi dengeleyebilmek için yukarıya doğru bir ne uygular? Kuvvet uygular. Peki dengenin sağlanması için bu kuvvet, yaydaki geri çağırıcı kuvvet neye eşit olmalıdır? Elbette ki cismin ağırlığına. Aynı şekilde yan tarafta da ağırlık 2 mg ise yukarı doğru yayın uyguladığı geri çağırıcı kuvvet ne olmak zorunda arkadaşlar? 2 mg olmak zorunda. Sen artık F dediğimiz yay kuvvetini buldun her ikisinde de. Şimdi şekil 1 için F yerine ne yazıyorsun o zaman? Mg yazıyorsun. Eşittir. Yay sabiti 2K çarpı bu yaydaki uzama miktarı, ağırlıktan dolayı ne yapıyor bu yay? Uzuyor. Uzayarak dengeye geliyor. Yani bu, şu anda gördüğünüz durum uzamış halidir. Çünkü sistem dengededir. Peki aynı şeyi yan taraf için yaparsak yay kuvveti 2mg, yay sabiti K verilmiş, uzama miktarı x2. Bakın bunları oranlıyorum. K'ler, mg'ler gidiyor. Şu 2 buraya çaprazlama geçer değil mi? Yani burası ne oluyor? 1 bölü 4. X1 bölü x2 oranı 1 bölü 4 olmuş oluyor. Şunu bir netleyeyim.
Umarım anlatabildim. Şimdi şu soruya bakalım. Bakın 3 tane yay var. Aralarda kütleler var. Sistem dengede olup yaylar özdeştir. Ha, özdeşse yay sabitlerini ne alacağım? Hepsini de K olarak alacağım. Bunu unutmayın. Aynı alacağız yani. M yayında depolanan enerji E ise K ve L'de depolanan enerjileri bulunuz. Şimdi sen sana verilenle ilgilen. M yayını kim uzatır çocuklar? Elbette ki altındaki kütle. Yani mg ağırlığı, öyle değil mi? O zaman bu yayı uzatan kuvvet, şöyle üzerine yazıyorum artık, mg kadardır. Yani aynı bunlarda olduğu gibi. Peki L yayını kaç mg uzatır? Bu yayın altında toplam kaç m görüyorsun? 3m. O zaman bu yayı geren kuvvet 3mg kadardır diyebilirsin. Peki en üstteki K yayı kaç tane kütleyi taşımakta? 4m'i taşımakta. O zaman buradaki kuvvet de nedir? 4mg'dir. Şimdi bakın çok basit bir işlem yapın. Kafanızdan yapabilirsiniz. Hiç böyle uzun uzun yazmanıza bu soruda gerek yok. Neden? Çünkü yaylar özdeş. Zaten bakın K'ler aynıysa yay kuvvetiyle uzanım nasıl orantılıdır? Uzama miktarı doğru orantılıdır. Hemen şöyle düşün. Mg x kadar uzatırsa 3mg ne kadar uzatacak o zaman? 3x. 4mg ne kadar uzatacak? 4x. Anladınız mı? Soru biter. Şimdi enerjiye geçiyorum. M'deki enerjiye E demiş ya. Neye E demiş? 1 bölü 2 K. Yaydaki uzamaya ne aldık? Ne kabul ettik uzamayı? X kabul ettik. Yani X kare. O zaman L'deki enerjiyi yazalım şimdi. EL eşittir 1 bölü 2 K'si aynı. Ama dikkat edin uzaması 3x olduğu için 3x'in karesini alıyorsun. Yani 9x kare. Üsttekinin 9 katı değil mi altta yazdığım değer? Yukarıdaki E'ye eşitse o zaman bu nedir? 9E'dir. Peki K'ye geçelim. 1 bölü 2 K, 4'ün karesi ne yapıyor bakın? 16x kare. Bu da o zaman haliyle 16E'ye eşit olmuş oluyor. Tamam. Evet. Şimdi burada aslında bir nevi bir şeyleri göstermek için yaptım bu soruyu, hazırladım. Şimdi burada kütle yok. Olmasın, kütle şart değil. Yani sen bir yaya kuvvet uyguladığında şekildeki gibi sağa doğru mesela yayı ne yaparsın? Uzatırsın. Mesela F kuvveti uygulanarak bu yayın x kadar uzadığını kabul etsek. Tamam mı? Ve bu yayda bir ne depolanacaktır bu durumda? Enerji depolanacak. Tabii yaylar dengede, bunu söylüyor. Ben yazmadım ama sistemler F kuvvetleriyle dengelenmiştir diye belirtelim. Tamam mı? Bir hata olmasın. Özdeş yaylar. Şimdi ben diyorum ki bu yay x kadar uzasın. Yani ben nasıl bir kabulde bulundum? F eşittir K çarpı X dedim. Anlaştık mı?
Peki burada paralel bağlı iki tane yay görüyor musun? Burada bazıları eşdeğer alarak çözüyor. O da olur. Almana gerek de yok. Yani illa almak zorunda değilsin. Bu F kuvvetini iki yaya nasıl bölüştürürsün ya da paylaştırırsın? F bölü 2 diye. Öyle değil mi? Şimdi tek bir yayı düşünürsen bir yaya etkiyen kuvvet F bölü 2 ya. Yay sabiti yine bakın aynı. O zaman tek bir yay ne kadar uzayacak çocuklar? X bölü 2 kadar uzayacak. Peki buradaki E denen enerji neydi? 1 bölü 2 K X kareydi. Şimdi buna geçelim. Bir tek yayda oluşan enerjiyi bulursun. Alttaki yay da ona özdeş, kuvvet aynı, uzaması aynı olduğu için 2 ile çarparsın. Öyle değil mi? 2 tane var aynısından çünkü. O zaman şöyle düşünebilir miyim? E2 eşittir. 2 tane 1 bölü 2 K x bölü 2'nin karesi, yani x kare bölü 4 diye yazıyorum. Anlaşıldı mı? Hiç sadeleştirmeyle uğraşma bak. Şunun zaten sen E'ye eşit olduğunu biliyorsun. Burada ne var? 2 bölü 4. Sadeleştir 2 ile 4'ü 1 bölü 2. Yani ne çıkar sonuç? E bölü 2 çıkar. Anlaşıldı mı? Aynı şekilde buna geçelim. F kuvvetini 3 tane paralel yaya uyguluyorsun. O zaman her bir yayı geren kuvvet F bölü 3 olmayacak mı? Peki F bölü 3'lük kuvvette o zaman K aynı olduğuna göre X bölü 3 kadar uzatmaz mı bir tane yayı? Ha, o zaman enerji, sistemdeki toplam enerji, her birinde enerji biriktiği için 3 tane var. Neyden 3 tane var? Şimdi bir tanesinde oluşanı yazıp 3 ile çarpıyorum. 1 bölü 2 K çarpı ne kadar uzadı? X bölü 3 kadar. Yani karesini alırsan x kare bölü 9. Anlaşıldı mı? Bakın şuranın yine sen E olduğunu biliyorsun. 3 ile 9'u sadeleştirdiğinde E 1 bölü 3 olacağı için cevap ne geliyor buradan bakın? E bölü 3 geliyor. Dikkat ettiniz mi bak? Özdeş yaylarsa tabii ki ve aynı kuvvetler uygulanmışsa tek yayken enerji E kadar. Bakın yay miktarı arttı ama depolanan enerji azaldı. Fark ettiniz mi? Daha da arttırdım, daha da azaldı. Tabii bu neyle alakalı? Yaylardaki uzama miktarlarının giderek azalmasıyla alakalı. Çünkü kuvveti paylaştırıyorsun. Yani bu yaylar kuvveti paylaşıyorlar. Hocam biz bunu böyle yapmasaydık da eşdeğer bulsaydık. Yine olur. Şimdi şunu yazıyorsun zaten bak. Bu senin tanımladığın değerler, yani buna göre. Sonra şekil 2 için paralelde eşdeğer yay sabiti nasıl bulunuyordu? Toplayarak, değil mi çocuklar? Yani 2K.
Sen o zaman diyorsun ki 2K'lik bir yay var, ben ona F uyguluyorum. Yani F eşittir 2K çarpı ne demeliyim? Ben F'e Kx dedim. F aynı F. O zaman Kx yapması için şu çarpımın bu sistemin ne kadar uzaması lazım? X bölü 2 kadar. Öyleyse sistemde depolanan enerji 1 bölü 2. Dikkat, yay sabitini 2K alıyorum. Uzama miktarı x bölü 2'nin karesi olduğu için x kare bölü 4 olarak geliyor. Şu 2 bölü 4'ü başa alırsanız gene 1 bölü 2 kx kareyi yalnız bırakmaya çalıştım. Bu zaten e olduğu için e bölü 2 diye karşıma çıkacaktır. Yani aynı sonucu böyle de bulabilirsin. Aynı şey bunun için de geçerli. Burada yay sabitlerini yine topluyorsun. 3K diyorsun. F eşit 3K çarpı x bölü 3 oluyor. Burada yerine koyuyorsun. Pekala, bu yaylar seri bağlı olursa. Şimdi bir de bunu inceleyelim. Yine F uyguladığında x kadar uzadığını kabul et. Yani F'e kx diyelim. Enerjiye de ne diyeceğiz? 1 bölü 2 kx kare diyeceğiz. Tamam mı? Şimdi seride ne fark eder? Sen F ile çektiğin zaman bu yayı da bu yayı da geren kuvvet nedir? F'tir. Hani iki ipin birbirine bağlı olduğunu düşün. Gerilme her yerde aynıdır deriz ya. Burada da aynı muhabbet var. O zaman şöyle düşün. Bu yay, hani şuna göre F uygulandı. Yay sabiti K olduğu için ne kadar uzamak zorunda? X kadar. Aynı şey bunun için de geçerli. O zaman bu da X kadar uzayacak. Öyleyse bir tanesindeki enerjiyi bul, 2 ile çarp. Yani E2 eşittir 2 tane 1 bölü 2 kx karedir. Anladınız mı? 1 bölü 2 kx kareye E denmiş. Burası E ise o zaman bu sistemdeki toplam enerji ne olacaktır? 2E olacaktır. Burada da 3E olmalı o zaman. Çünkü bu yaydaki kuvvet F, buradaki F, buradaki de F. Dolayısıyla bu K'ler aynı olmasaydı da bunlar F olacaktı. Ha, K'ler farklı olsa uzamalar farklı olur. Anladınız mı? Ama şu anda yay sabitleri aynı olduğu için F eşit Kx'e göre hepsi X kadar uzayacak. O zaman 3 tane enerji var. Yani her birinde enerji var. 3 ile çarpacağım neyi? Bir tanesinde depolanan enerjiyi. Dolayısıyla bu da E'ye eşit olduğuna göre sistemdeki toplam enerji ne oluyor? 3E oluyor. Demek ki seride daha fazla enerji depolayabiliyoruz. Tamam. Bu da tamam. Şimdi gelelim şuna. Sürtünmesiz sistemler. AYT'de çok çıkıyor. Yani AYT'de genelde her sene hemen hemen diyelim %100 değil ama yay sorusu gelir. Denge gelebilir, enerji gelebilir, harmonik gelebilir. Şimdi sürtünmesiz sistemler dengedeyken depolanan enerjiler. Bakın önce denge olarak bakın soruya. Yani sistem dengede. Şimdi bu yayı uzatan kuvvet nedir? Onu incelemeniz lazım. Eğik düzlemde şu aşağı doğru olan kuvvet mg sin 30'du hatırlıyorsak. Sinüs 30. O da ne oluyor? Mg bölü 2.
O zaman yukarı doğru bir yay kuvveti var. Yay kuvveti neye eşittir? Mg bölü 2'ye. Şimdi bunu yazıyorum. F yay eşit mg bölü 2. Sürtünme yok. Sistem dengede. Bu da nedir? K çarpı mesela x1 diyelim. Hani bu yaydaki uzamayı x1 olarak alalım. Tamam mı? Şimdi buraya geçtim. Ağırlık mg. O zaman yay kuvveti neye eşit? Mg'ye. Hemen altına yazıyorum. Yay kuvveti mg kadar ama yay sabiti 2K kadar. Uzama miktarına x2 diyorum. Biraz şöyle yapalım. Oranlıyorum bakın. K'ler gitti. MG'ler gitti. Şurası 1 bölü 2 olarak kaldı. Burada da x1 bölü 2x2 var. 2'ler de sanırım gider. Yani x1 ve x2 ne çıkıyor birbirine eşit. Gelin biz bunlara x diyelim. Tamam mı? O zaman birinci sistemde depolanan enerji 1 bölü 2 kx kareyken ikinci yayda depolanan enerji 1 bölü 2 2kx kare. Burada yay sabitleri farklı olduğu için enerjilerin oranı tabii ki 1 bölü 2 çıkacaktır. Anlaştık mı? Evet, bir de böyle grafik soruları var. Böyle verebilirler. Kuvvet uzama grafiği verilen yayın ucuna 2 kilogramlık cisim bağlanarak düşey konumda dengeleniyor. Yani olay şu. Sen bir yayı düşeyde asıyorsun. Bunun ucuna bir cisim bağlıyorsun ve tabii ki bu cismin ağırlığından dolayı bu yay ne yapıyor? Bir miktar uzuyor. Bunu biliyorum ben. Kütle 2 kilogrammış. İşte şu anda bu yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisini soruyor. Tamam, ben şimdi bu soruda ağırlık 20 Newton ya, G'yi 10 alın dedik. Yay kuvvetinin F yayın 20 olduğunu biliyorum. Onu biliyorum ama enerjiyi soruyor, 1 bölü 2 Kx kare. Uzamayı bulmam lazım. K'yi bulmam lazım. İşte bu yüzden bu grafiği veriyor size. Şurada yazan rakamlar bu yayın kaç metre uzadığını anlatmaz. Burada bunlara bakmayın. Aa, bu yay 2 metre uzuyormuş ya da 4 metre uzuyormuş falan demeyeceksin tabii ki. Bu sadece yay sabitini bulabilmeniz için verilen bir grafiktir. F yay eşittir Kx olduğuna göre herhangi birini al, doğrunun eğimi sabit ya, mesela 200 alırsak yay kuvvetini ne kadar uzamış 200'e karşılık? 2 metre uzamış. O zaman K ne çıkıyor çocuklar? 100 Newton bölü metre. Şimdi o zaman şuraya geldim. F eşit Kx.
F'in 20 olduğunu biliyorum. K'yi 100 buldum. O zaman buradan X'i buluyorum. 2 bölü 10 metre. 0,2 almayın, böyle bırakın. Ha, artık enerjiyi şimdi bulabilirsin. Bak gördün mü? Yani bu yay mesela bu kadar uzuyor. Bunlar kadar değil. Oradaki değerler gibi değil. 1 bölü 2 kx kare diyorsun. Ondan sonra K'yi yazıyorsun 100. X'e 2 bölü 10'un karesi her zaman metre alınır biliyorsunuz. 4 bölü 100 santim falan verirlerse metreye çevirmeyi unutmayın. Buradan ne elde ediyorum? Bakın yay potansiyel enerjisini 2 joule olarak buluyorum. Tamam mıdır bu da? Evet. Geçelim şuna. Yaylar özdeş olup sistemler dengededir. Şekil 1'de yaylarda depolanan toplam enerji E1, şekil 2'de E2. Okey. Enerjilerin oranını soruyor. Hemen başlayalım. Az önce bahsetmiştim. Ağırlık mg ise seri bağlı olduğu için bu yaydaki kuvvetle bu yaydaki kuvvet nedir çocuklar? Birbirine eşittir. Aynı iki ip bağlıyken T, T dediğiniz gibi araya bir cisim girmiyor sonuçta. Öyle değil mi? Buradaysa 2 mg ağırlığım var. Şuralar eşit verildiği için bu ağırlığı bu iki yay yarı yarıya, yani mg mg paylaşmaz mı? Paylaşır. Şimdi yaylar özdeşse hepsinde 4 yayda da K'ler aynıysa kuvvetler de aynı. Mg, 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 mg. O zaman bu yayların hepsi X kadar uzamayacak mıdır? Evet, uzayacaktır. O zaman sistem 1'deki enerji, depolanan enerji, bir tanesini bulup ne yapacaktım? 2 tane olduğu için 2 ile çarpacaktım. 2 tane 1 bölü 2 K x kare. K dedim yayların yay sabitine. Anlaşıldı mı? E2 yazalım altına da. 2 tane yine 1 bölü 2 bir tanesinde oluşan enerji Kx kare. O zaman eşit çıkıyor bakın. Oran nedir? 1'dir. Tamam. Evet. Uzunluğu 3 ile yay sabiti K olan yay şekil 1'deki gibi dengede iken yayda depolanan enerji E'dir. Güzel. Şimdi gene başlayalım önce buradan. Bir MG'miz var. O zaman yaydaki geri çağırıcı kuvvet MG'dir. F yay yani MG eşit K çarpı nedir? X diyelim bu yaydaki uzamaya. Yani MG'ye KX demiş olduk. Şu bilgiyi bilin veya biliyorsunuzdur. Aynı yaydan bahsediliyorsa soruda o yayı keserlerse, yani boyuyla uzunluğuyla oynarlarsa eğer, bir yayın boyuyla yay sabiti yani sertliği ters orantılıdır. Yani 3L uzunluklu yayın yay sabiti K ise sen bunun boyunu 3'te 1'ine düşürdüğünde yay sabiti ne olur? 3 katına çıkar. Anlaşıldı mı? Şu bir netleştirelim. Niye böyle oluyor ya arada?
Aa, niye düzelmiyor çocuklar sizce? Allah Allah. Bu da beni böyle şimdi sinir eder ben. Heh, tamam. Evet, L olunca 3K oluyor. Şimdi bunlar <clears throat> bu yay 3 eşit parçaya bölünüyormuş yani L, L, L. O zaman biz bunların artık yay sabitini ne kabul edeceğiz? Her birini 3K kabul edeceğiz. Tamam mı? Evet, yine gitti netliğimiz. Heh. Yine burada MG var. Dikkatli dinleyin. Bu yay zaten direktman bunu taşıdığı için gerilme kuvveti nedir buradaki? MG'dir. Ama bu MG'yi bu iki yay nasıl paylaşır? Yarı yarıya. Burada biraz işlem var. Şimdi sen MG'nin K yay sabitli yayı X kadar uzattığını biliyorsun. Şöyle yapalım. O zaman bak bu gene MG. Bu yay için buluyorum şimdi. MG aynı. Ama bu yayın yay sabiti ne kadar? 3K kadar. O zaman ne kadar uzamak zorundadır? X bölü 3. Hani 3'ler gitsin ki yukarıdakini elde edebileyim. Anladınız mı? Ama şimdi bunun için yaparsak, bir dikkat edin. Yay sabitin ne kadar? Özür dilerim. Yay kuvvetin ne kadar? MG bölü 2. Yay sabiti nedir? Yine 3K. Acaba buraya ne yazmalıyım? Ha. Şimdi istersen şöyle yapalım. Buna Y diyelim. MG'nin KX olduğunu biliyoruz ya, bakın. Şuraya KX'i yerleştirelim. Anladınız mı? KX bölü 2 eşittir 3K çarpı Y. K'ler giderse 3 de buraya gelirse Y dediğimiz şey yani uzama miktarı X cinsinden ne oluyormuş? X bölü 6 oluyormuş. O zaman hadi enerjilere bakalım. Şimdi şuradaki enerji E idi ya, E'yi tanımlıyorum. Şununla yazayım. E neye dedik biz? 1 bölü 2 K X kareye. Tamam. Sistem 2'deki enerjiyi yazıyorum. Şimdi önce bunlardan başlayalım. Bakın bunda depolananla bundaki aynı ya. 2 ile çarpıyorum. 2 tane. 1 bölü 2 3K çarpı neyin karesi çocuklar? X bölü 6'nın karesi. X kare bölü 36. Artı bir de buradaki yay var. 1 bölü 2 3K çarpı x bölü 3'ün karesi de ne yapar? X kare bölü 9. Anlaşıldı mı? Ondan sonra artık işlem yapacağız. İsterseniz bu sefer sadeleştireyim. Şöyle biraz fazla rakam var. 3 ile de 36'yı sadeleştirirsem 12 mi yapar? Tamam. Yani kx kare bölü 12 yaptı burası. Artı şununla da şunu götürelim. 3. Kx kare bölü 2 kere 3 6 yaptı mı?
Tamam. Şimdi kx kareyi çekin yukarıdan. İçler dışlar yapın. 2e midir? Kx kare gördüğünüz yerlere 2e yazın. 2e bölü 12 artı 2e bölü 6. 2 ile payda eşitleyin. 2 kere 2 4, 2 daha 6e bölü 12. Yani yanıt ne oluyor? E bölü 2. Ha tabii ki eşdeğer bularak da yapabilirsin. Ama ben genelde bu yolu tercih ediyorum. Evet. Şimdi bu bir makara sorusu. Çok basit aslında. Makara ağırlıkları ve sürtünmelerin önemsenmediği sistem dengede olup X yayında depolanan enerji E'dir. Yaylar özdeş olduğuna göre Y ve Z'de depolananlar kaç E'dir? Şimdi şu M'i vermiş ya, buradan başlayın. Şurada bir MG varsa dengede olduğu için sistem bu ipteki gerilme MG'dir. Aynı ip olduğu için burası da nedir? MG'dir. O zaman bu yayı uzatan kuvvet MG'dir. Yay sabitleri özdeşse hepsi K olduğuna göre ben bunun X kadar uzadığını kabul edeyim. Yani MG'ye ne demiş oldum arkadaşlar? Kx demiş oldum. Tamam. Şimdi peki bu yay kaç MG'yi taşıyor bakın. Bir burada bir burada 2 MG ile geriliyor. O zaman yay sabiti de K olduğuna göre bu yay ne kadar uzayacaktır? 2x kadar. Peki bu yaydaki gerilme aynı yay ya da aynı ip olduğu için her yerde aynı değil mi? Hani şurası da 2mg, şurası da ne olur? 2mg. Bunu bulmana gerek yok. Bu da 4mg'dir de beni ilgilendirmiyor. Şu Z yayını uzatan kuvvet nedir yani? 2mg'dir. Bu ipteki gerilme kuvvetidir. Yay sabiti K olduğuna göre bu da ne kadar uzayacaktır? 2x kadar. Peki E neye demiş? X yayındaki enerjiye. Yani 1 bölü 2 Kx kareye E demiş. Peki bundaki enerji nedir? 1 bölü 2 K 4x karedir. Değil mi? Bundaki nedir? Yine 1 bölü 2 K çarpı 4x karedir. Çünkü x de 2x kadar uzuyor. Bu yazdığım değerler bunun 4 katıdır. O zaman her iki yayda da depolanan enerji neye eşit olacak? 4E'ye eşit olacak. Okey. Evet, buna benzer soru gelmiştir üniversite sınavında. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki cisim ok yönünde x kadar hareket ettirilirse yaylarda depolanan toplam enerji ne olur? Kaç kx kare olur? Şimdi sen bunu bu tarafa ittirdiğinde x kadar bu yayı ne yaparsın? X sıkıştırırsın. Bu yayı ise x kadar uzatırsın, değil mi? Yani bana ne? Bu uzar, bu sıkışır. Olsun. Sonuçta uzarsa da sıkışırsa da mutlaka enerji ne olacak? Depolanacak. O zaman sen toplam enerjiyi sorduğu için tek tek yazıp toplayacaksın. Şu yayda biriken enerji 1 bölü 2 K x karedir. Artı Diğerinde toplanan enerji de 1 bölü 2. Onun yay sabitini de K vermiş. Farklı da verebilirdi. Bazen farklı verirler. O da x karedir. O zaman 2 tane 1 bölü 2 kx kare olur. 2'ler giderse yanıt 1 kx kare çıkar. Umarım anladınız. Çocuklar, anlamadığınız noktaları yorumlar kısmına lütfen yazın ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Eğer beğenirseniz çok sevinirim. Abone olmanıza da çok sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.